Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta evet modu oynadığım modu tanıştırıyorum sizle. Ee, oyuna girdiğinizde yani ben neredeyse evimde tüm modları kullandığımdan dolayı her şey var. Ee, tüm eşyaları kullandım arkadaşlar neredeyse. Yani bir evde kullanacağınız. Bunların hepsi Unlimited Craft modlarında olur. Ee, bu modu istiyorsanız aşağıda linke, e, linkini bırakacağım. Yani bırakabilirsem bırakırım, bırakmazsam demek meşguldüm demek. Ee, bırakırsam indirin. Adam e, adam diyorum, bir tane video atacağım. E, o video benim videom değil, başkasının videosu. E, o videodan onun linklerine girip görebilirsiniz. Mo o şeyi link, oradaki linki yorumlardan linkini görebilirsiniz. Şimdi modu tanıtıyorum. Salıncak da bu arada böyle sallanamıyorlar. Şunu kırdım. Salıncaklar da ileri geri olmuyor arkadaşlar. Kaydırakta kayamıyorsunuz. Böyle bir sıkıntı var. Kayamıyorum. Kayamıyor arkadaşlar kaydıraktan. Araba, arkadaşlar arabalar da var. Harika açıkçası arabalar. Yine ama arabaların bir yanı sürücü kısmı orada değil de burada, çünkü bu Amerikan arabası. Arkadaşlar böyle sulara girdiğinde böyle oluyor arkadaşlar. Bir daha yani böyle derinlerde çıkacak, çıkacak yer yoksa böyle oluyor. Ben bunu hemen öldüreyim. Öldü. Arkadaşlar canlı maalesef. Yani bunların her şeyi canlı. Bak bunlar da canlı. Ama kıpırdamıyorlar. Kıpırdamadığı sürece sıkıntı yok. Bak şunlar canlı değil gibi bunlar. Bakın üstüne çıkıyor canlılar. Canlıların üstüne çıktığında böyle oluyor. İçine giriyorsun. Bunun içine giriyorsun. Bunun içine giriyorsun. Bunların her şeyin içine giriliyor bakın. İçinden geçiyorsun bildiğin. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Mesela koltuğa binemiyorum ah. Sıkıntısı yok. Kesinlikle yok. Çünkü biniliyor, oturuluyor. Mesela sandalyelere de biniliyor. Şuna bineyim mesela. Şuna da biniliyor bakın arkadaşlar. Tekerlekli sandalyeyi kullanabiliyorsunuz. Tekerleklerini bakın.
Tekerlekli sandalye böyle işte. Güzel. Arkadaşlar bu modu indirdiğimizde ayrıca özel, özenle gelen bir ek de yatakların başları oluyor. Bakın. Böyle. Yatak değişiyor. İki yastığı alıyor. Bakın şurada bölme var. O iki yastıklı demek. Bakın. Bunlar da canlı. Bak bu, burası da canlı. Burası böyle dar küçük bir şey olduğu için küçük şeyler sığıyor. Bakın buraya her şeyimi koyabiliyorum. O dolap. Ama içine girmeniz lazım. Bunlar da böyle işte. Bunlar boş. Bunlar boş şu an. Açılıyor ama onlar. Başka bir tanıtacağım bir şey var, evet. Tuvaletleri tanıtayım bu evde. Tuvaletler var. Bakın tuvalet var, böyle banyo var. Bunun ayrıca bir de büyüğü var. Bak burada tuvalet var. Tuvalet diyorum. Bu e, musluk var. Bu bunun çekmeceleri açılabiliyor. Bakın şu çekmeceler açılabiliyor. Buna binebiliyorsunuz. Sit down diyoruz ve biniyoruz. Buna bindim. Ve tuvalete de oturup pırtlayabiliyoruz. Ee, ha bir de şöyle göstereyim. Buradaki televizyonda çalışmıyordu da. Şundakinde çalışıyor. Bakın bu kumandayla bakın kanal değiştirebiliyoruz. Böyle. Başka bir şey yok yani. Ama arkadaşlar oyundaki bir hatayı göstereyim. Bakın şimdi bunu kıracağım. Bakın buraya böyle yaptığımda ışınlanıyorlar. Gerçekten ışınlanıyorlar. Kesinlikle evimin çatısına ışınlandı. Aynen bakın burada. Gördünüz mü? Burada şimdi. Öldüreyim de. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay dermişim arkadaşlar. Bugün video gelmediği için çok özür dilerim. Çünkü müsait değildim arkadaşlar sabah. Şimdi herhalde gelir. Yani büyük ihtimal değil. Gelebilir. Yani. Arkadaşlar benim bölümlerime katılmak istiyorsanız ee, <clears throat> yani benim bölümlerimize katılmamı istiyorsanız cumartesi günleri saat bir saat birden e, ikiye kadar müsaitim, oynarım o zamanlar. Birden ikiye kadar.
bir ile iki arası Minecraft'a girip benim bölümlerime katılmak istiyorsanız gelebilirsiniz. Orada e, arkadaşlar oyuna girdiğinizde indir diye bir seçenek olacak. Ona tıklamanız gerek. Onlar modlarım hepsi. Hepsi yani. Bu arada arabalarda da şöyle e, sürmüştük ya. Mesela bu arabayı süreyim. Bu benim arabam. Diğerleri benim değildi. Bakın arabalar çok hızlı. Ama şöyle bir sıkıntısı var arabaların. Arabalara e, kullanırken arabaları koyduğunuzda open door diye kapıyı aç diyor. Kapılar kapalı oluyor. Arabadan çıktığınızda bir daha girdiğinizde hiç kapanmıyor kapılar. Böyle açık kalıyor. Orası kötü. Lan koyun girmiş şehre. A yüz bir mi yapsam lan şuraya? Bak şuraya A yüz bir iyi olur. <laughs> Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. yedi dakika olmuş maşallah.